Merhaba arkadaşlar, ben ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Survival Games diyeceğim. Ne kanka neydi?
Sky Giant.
Sky Giant gençler. Çok güzel bir oyun gençler. Yani dünden beri aklımızda yani bayağı blok yazısı.
Ben deli gibi Sky Giant oynuyoruz böyle. Yani
Bayağı güzel gençler yani.
deliyiz herhalde. Deli gibi Sky Giant oynuyoruz. Böyle Eren, CS aldı işte. CS falan da oynuyoruz da. CS şimdi bir yer girdik. Efsane bir yer oldu. 8-0'dan 16-2'ye çevirip 16-12'ye çevirip yenildik.
Ama gençler yani toprak kapıyı açmaya gidiyordu. Geldi kestiler yani.
Evet işte bayağı sıkıntı oldu o yüzden. Kanka iki tane diamond sword var, istiyorsan atayım.
Kanka at at. Abi bu oyunu ben çok seviyorum ya. Çünkü kanka bak dün Hacker'a rekt attım ya.
Kanka ekran satıyorsun burada ya. Çok kolay kanka. Ve isterseniz noob olun, isterseniz her şeyden olun yani. Dünyanın en noob insanı olun. Buraya gelin hacker'e iki kere en azından iki kere vurursunuz. Çünkü böyle yani efsane hackler yok. Yani öyle efsane hackler yok beyler.
Abi aşağı düşüyordum var ya yanlışlıkla.
Böyle hani efsane hackler olur, bir vuruşta 10.000 vurur.
Gel gel. Kanka kanka. Aa!
Şu ağzımızı açtık.
Kanka bizim beze geliyor. Kanka bir hackini gözetlesene.
Ha? Oha! Yok
Kes şunu kanka, kes şunu.
Abi
Kesti kanka bizimkisini. Kesti kesti, çabuk kes. Bu ne? Bu ne? Bunun yüzünden ölürsek.
GG's efsane hack kanka, efsane hack, efsane hack, efsane hack.
Bırakın. Abi biz bu kadar mı? Hep bekle. Kestim.
GG,
Abi şuna baksana ya, şerefsiz ya.
Hacker, GG hacker. Evet, şu an ağzımızı açtık. Efsane hackimiz geldi. Adı neydi? Sarfa evet. Tamam.
Kanka iki tane kalp ekledim. Kendime iki tane kalp ekledim. Kanka bunu video dışında anlatacağım ben ya.
Evet, report sistemi yok. Ama öyle video var elimizde. Video.
Kanka yine geliyor. Kanka yine geliyor. Kanka kanka.
Kanka Traple'a çıktı. 3 tane diamond pantolon aldım ya.
Kanka çabuk, kanka çabuk. Kanka kesiyorum kesiyorum. Kanka çok az kalp var. Çok az kalp var. Aa vallahi çok az kalp var. Büyük içittir yapınca adam.
Abi bu adamı kesemem ben. Aa kestim.
Çok az kalbi var dedim. Abi çok.
Abi 3 tane diamond pantolon aldım ya.
Kanka o Blue'dan abi yine geliyor. Kanka Blue'yu kesmemiz lazım biliyor musun?
Hadi diamond pantolon atayım gel.
Kanka bende var.
Ne bok aldım ben sana?
Kanka Ege bak abi senin ekin. Kanka geliyorlar bize yalnız. Çok güzel ekim var. Nice ek abi nice.
Nice.
Nice yani abi sana başka bir şey denilmez. Şerefsiz anlamını sikeyim. Orospu çocuğu.
Adamların siktiğimi trap trap. İnsanlara trap'ı basmak istemiyorum ama bastırıyorlar işte ya.
Ya.
Yarram başı.
Öldü sonunda. Kanka biz de kazanamayacağız ki böyle.
GG'yiz abi. Abi bu ne ya? Kanka belki biraz okumuz olsa yine bir şansımız var da. Abi adam kiloyla bosa vuruyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Seni kilavın.
Adam böyle kiloyla bosa vuruyor. Bosa be. Yani tebrikler. Kanka çık. Lan ok. Ok. Ok.
Kanka Blue'ları öldürelim, başka hiçbir şey istemiyorum bak.
Blue'lar bok öldürdü bizi. Arkamdan geliyor piçin oğlu.
Kanka sen şunu kes.
Kanka trapı trapı trapı. Trapı ver, trapı ver, trapı, trapı.
Yani gençler adam akıllı toprak söylüyor yani basıyor.
Aynen basıyorum ya, basıyorum ben. Abi ben şunu söylüyorum yani basıyorum. Aa, attım bir tanesini, attım bir tanesini, attım bir tanesini. Hack geliyor, hack geliyor, hack geliyor, hack geliyor.
Kanka çok az kaldı, çok az kaldı kanka.
Abi hack kesmeye çalış kesiyorum, hack kesmeye çalış kesiyorum.
Kanka çabuk.
Zaten 90 istek lazım, yetmeyecek lider. 46.
Öldüm değil mi?
31. Öldüm.
Kanka tek yer abi. Kanka Blue, kanka bu oyun eli kazanırsak. Kanka GG.
Yes!
Nice nice nice.
GG'li Blue, GG'li Blue, GG'li Blue. Neyse biz Blue'yu biz almadık ama başkaları aldı.
Ama biz bayağı az bıraktık yani.
Bak Magenta'ya uçuyor! Uçuyor!
Nasıl lan?
He, orada yol varmış lan. Çantam gözükmüyormuş. Uçuyor sandım. Bakın bir
Kanka çok gel, kanka çok gel.
Kanka onlar da bize gidiyor biliyor musun?
Kanka onlar burada, onlar burada. Kanka hadi lütfen kanka please.
Ben geliyor geliyor geliyor.
Kanka kes sen.
GG the game! GG the game! GG the game!
Evet arkadaşlar sonunda çıkarabildik. Neyse gençler bir videomuzdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanka bir şey diyeceğim mi?
GG Decker, GG the game diyorum.
Evet gençler hoşçakalın. Bye.